Kişinin her 1000 kilokalori enerjiye ihtiyacı olan kişinin 1-1,5 litre sıvı tüketmesi lazım, gerekir. Eğer bu enerji daha fazla 2000 kalori, ki 1000 kalori kimse tüketmiyor çocuklar dışında, o zaman suyu 2-2,5 litreye çıkartmamız gerekiyor. Fakat soğuk havalarda, sıcakta, hamilelikte, emzirme döneminde ve çocuklarda günde 8 bardaktan daha fazla, yani 1-1,5 litreden çok daha fazla suya ihtiyaç vardır ve ne kadar çok su içilirse o kadar iyi olur deriz. Ama bu çok suda 5 litrenin üstünde bir sudan da bahsetmiyoruz. Çünkü o miktarda olduğunda su zehirlenmesi dediğimiz elektrolit dengesi bozuluyor. Ve o da bizim istemediğimiz bir durum, şuur kapanıklığına kadar gidiyor.